Motorcu Erdo'dan herkese selamlar. Bugün sizlere Kubite Hadron beş yüz altmış yaka mikrofonunun tanıtımını, test çekimlerini yapacağız. Tanıtım yapacağız. S J Cam S J dört bin aksiyon kameramın mikrofonu bozuldu. Son çekimlerini son çekimlerini seslendirme yapmak zorunda kaldım. Mikrofon cızırtı yapıyordu. Artık bazen sesi kesiyordu, ses vermiyordu. Bu yüzden son videolarım biliyorsunuz seslendirme üzerine oldu. İşte kaliteli diye almıştım mikrofonu. yüz lira vermiştim. Şimdi yirmi liraya bir mikrofon aldım. Evde falan testini yaptım. Çok güzel sesi var. Daha kaliteli. Daha çok hoşuma gitti. Onun tanıtımını yapayım dedim. Sizler de gerek bilgisayarınıza gerek işte cep telefonuyla YouTube'a yeni başlayacak insanlar vlog çekimlerinde kullanabilir diye düşünüyorum. Dışarıda motor üzerinde test edeceğim birazdan. Hep beraber mikrofonun kalitesini göreceğiz. İleride yaşayacağım sorun olursa anlatırım. Daha kaliteli bir mikrofon almam gerekirse onun tanıtımını yaparız. Eskisi böyleydi diye yorumlarımızı yaparız. Şu anlık memnunum. İnternette baktım. Başkaları da memnun. İnce araştırdım biraz. YouTube'a yeni başlayacak insanlara öneriyorum. yirmi T L gibi bir fiyatı var. Şu şekil bir şey. Bir buçuk metre kablosu var. Çok havalı. Çok şey bir şey değil. Üç buçuk milimetre jack girişi var. Buradan ek jack takarak işte telefonunuza takabilirsiniz. Ne bileyim stereo yapabilirsiniz. A U X girişli. Ses kalitesinden ben memnun kaldım yani. Açıkçası söyleyeyim. O yüzden bir inceleme videosu çekmek istedim. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayalım. İçeriklerimize like atalım. Şimdi motosiklet üzerinde bir denemesini yapalım. Bakalım mikrofonumuz nasıl ses veriyor.
Evet arkadaşlar, şu anda Kubite Hadron H D beş yüz altmış yaka mikrofonumuzu deniyoruz. S J Cam aksiyon kamerasına taktık. Çok güzel oldu. İç seslerini biz kontrol ettik.
Ev içinde sesi muhteşem. Şimdi dışarıdaki sesini inceliyoruz. Motor üzerinde motovlog çekmek isteyenler için nasıl bir ses veriyor ona bakıyoruz. Rüzgarda rüzgar sesini, motor sesini alıyor mu? Bunların hepsini sizler için inceliyoruz arkadaşlar. yirmi liralık mikrofonla yüz liralık mikrofon arasındaki farkı diğer videolarımı izleyip görebilirsiniz. Diğer videolarımı da bol bol izleyin arkadaşlar. Paranız boşa gitmesin. Abone olup like atmayı unutmayın. Sesim nasıl geziyor, geliyor yorumlarda bizzat bildirirseniz sevinirim. Bu kadar. Kuçu kuçu da orada. Şimdi buradan biraz daha gezelim. Biraz daha sesimi dinleyin. Ondan sonra kapatacağım. Mikrofon işte kötü çıkarsa eğer birkaç video sonra değiştirmeyi düşünüyorum. Değiştirdiğim zaman haberiniz olur zaten. Almayın derim. yirmi T L ben iki tane aldım şahsen. Çok ucuz. yüz, iki yüz, üç yüz liraya mikrofonlar var. Onlarla aynı performansı veriyor. Malzeme kalitesi o kadar güzel olm- olmasa da tavsiye ederim yani. Tekerinize taş, gözünüze yaş değmesin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.